Netafim Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Serhat Sarıkaya. Akdeniz bölgesinde teknik satış mühendisi olarak çalışmaktayım. Sizlere ayçiçeği yetiştiriciliğinde damla sulamanın önemi hakkında bilgi vermek istiyorum. Ayçiçeği, dünyada ve ülkemizde önemli bir yağ bitkisi olmasının yanı sıra çerezlik olarak da yoğun olarak tüketilen ve yetiştiriciliği yapılan bir bitkidir. Ayçiçeği yetiştiriciliğinde yağlık veya çerezlik çeşidi fark etmeksizin sulama konusunda üç kritik dönem vardır. Bu dönemler önem ve hassasiyete göre sırasıyla çiçeklenme, tabla oluşumu ve tane dolum dönemleridir. Bu dönemlerde topraktaki kullanılabilir su kapasitesi yüzde kırk beşin altında olmamalıdır. Çiçeklenme döneminde etkin ve homojen sulama yapılmaması tozlaşmayı olumsuz etkileyerek ciddi verim kaybına sebep olmaktadır. Tabla oluşum ve tane dolum dönemlerinde sulama ile ilgili yapılan hatalar ise yağ oranında azalma, iç tutmama gibi kalite problemlerine sebep olmaktadır. Ayçiçeği yetiştiriciliğinde damla sulama sistemi ile homojen sulamanın yanı sıra homojen gübreleme de yapılarak yağmurlama sulama yöntemine kıyasla yüzde yirmi beş otuz beş oranında su ve enerji tasarrufu ve yüzde otuza varan verim artışı elde edilmektedir. Ayrıca iklim koşullarına bağlı yüksek sıcaklıkların neden olabileceği tozlaşma problemi ve fazla sulamanın sebep olduğu mantari hastalıklar da damla sulama yöntemi ile en aza indirgenmektedir. Netafim olarak ayçiçeği yetiştiriciliğinde Typhoon X, Streamline X, FlexNet, ScreenGuard ve Growsphere işletim sistemi gibi arazi koşullarınız için en uygun akıllı sulama ve gübreleme ürünlerimiz ile daha yüksek kazanç ve verim elde etmeniz için her zaman desteğe hazırız. Detaylı bilgi için bölgenizdeki Netafim uzmanlarına danışabilir, web sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz.